Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu yeni videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Şimdi size bedava internet nasıl kazanır onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bipimize gidiyoruz arkadaşlar. Girdiğimizde ben size döneceğim. Evet arkadaşlar, şu keşfet kısmına basıyoruz ve arama butonuna hediye yarışı yazıyoruz. Arkadaşlar zaten size kaydol der ya da katıl der. Evet, şöyle menümüz o ne ya? Ha. Puanlarım da arkadaşlar, en alta inelim şöyle. Menü diyelim. Bu haftaki puanım nedir? Arkadaşlar şu anda 318. Ama ben daha yeni yarım saatten fazla konuşma yaptım, yani yükselir. Şu an göstermiyor. 305 bin arasına girdim arkadaşlar. Bir saniye arkadaşlar, döneceğim. Evet arkadaşlar. Evet, burada görmüş olduğunuz gibi puanlar gözüküyor. Arkadaşlar puan nasıl kazanırım? Arkadaşlar bir indirttirebiliyorsunuz tanıdığınız kişilere. Arama yapabilirsiniz veya mesaj atabilirsiniz. Arkadaşlar ben mesaj atmayı fazla tavsiye etmiyorum ama arama yapmayı çok şey yapıyorum yani. Ne bileyim, arama yapma daha kolay geliyor bana. İşte böyle arkadaşlar. Videomun sonuna geldik arkadaşlar. Kısaydı. Eğer abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. O ne ya, bir kazan. Aha arkadaşlar bir oyun buldum. Oyun mudur nedir? Her neyse arkadaşlar. Hoşça kalın arkadaşlar.